Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, konumuz idgamı mütecaniseyn. İdgam konularıyla alakalı altı tane tecvid var demiştik. Bunlardan dördüncüsü idgamı mütecaniseyn. Şimdi şu soruyu sorarak başlamak lazım. İdgam biliyoruz. İç içe katmak, bir şeyleri birleştirmek ya da daha Türkçe bir tabirle bu manaya geliyordu. İç içe katmak. Harfleri bir, yani meal gunnede, bila gunnede, mislinde hep bir şeyleri bir şeylere katıyorduk. İdgamsa bir şeyleri bir şeylere katacağız. Bir harfi başka bir harfin içine katacağız, ekleyeceğiz. Şimdi mütecaniseynde neyin neyin içine katacağız? Hangi harfleri hangi harflerin içerisine katacağız? Bu bilinçle başlayacağız işe. Evet, başlayalım tanımla. Neymiş? Mahreçleri, yani çıkış yerleri aynı olup. Yani öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mahreç ne demekmiş? Çıkış yeri. Yani tecvidle ilgileniyorsak bazı tabirleri, kavramları öğrenmemiz güzel olur. Mahreç ne demek? Çıkış yeriymiş. Neyin çıkış yeri? İşimiz harflerle olduğuna göre harflerin çıkış yerleri demek. Harflerin çıkış yerleri demek. Mesela buna şunu da örnek vermek istiyorum. B ile M harfini örnek vererek başlamak istiyorum. Şimdi bakalım ikisinin de mahreci yani çıkış yeri dudak. B, M. Çıkış yerleri aynı bunların. Şimdi bu iki harfin çıkış yeri aynı. Dudaklar. Ama sesler farklı. Sesler farklı. B, M. İkisini de dudaklarımdan iki dudağımı kapatıp açarak çıkartıyorum. Ama farklı sesler geliyor. Bakalım tanıma. Çıkış yeri bu demek. Önce çıkış yerini bir aklımızda yani mahreci bir oturtalım. Mahreçler yani çıkış yerleri aynı olup sesleri farklı olan harflerin idgamına denir. Az önce verdiğim örnekteki gibi. Şimdi B ile M çıkış yerleri aynı. İkisi de dudaklardan çıkıyor. Ama farklı sesler çıkıyor. Bizim ise amacımız, hedefimiz şu. E madem aynı yerden çıkıyor bu harfler, o zaman sesleri de aynı yapalım. Çıkış yerleri aynıysa, yani mahreçleri aynıysa, o zaman sesleri de aynı yapı verelim. Maksadımız, amacımız bu. Ve bu mahreçler de üç grupmuş. üç grup. Şimdi bunlardan birincisini görelim. Evet, birinci gruptaki harfler, hani üç gruptur dedik ya, bu mahreçler üç gruptur. Birinci gruptaki harfler, yani birinci mahreçler şu. Bo, del, T. Şimdi benimle birlikte siz de yaptığınız zaman göreceksiniz. Bo, del, T. Üçünün de çıkış yeri yani mahreci şu. Dil ucu üst ön dişlerin o kök kısmına değiyor. Bo, del, T. Bunların çıkış yerleri yani mahreçleri aynı ama farklı sesler çıkıyor. Amaç ne? Bunları da aynı yapalım. Sesleri de aynı yapalım. Bakalım şimdi birinci örnek.
Veddet daifetün. Şimdi T gelmiş, da gelmiş. Evet, birinci gruptaki harflerim içerisinde yer alıyor. Peş peşe gelmiş. Tabi bunda şu olacak. Birincisi cezimli, ikincisi de harekeli olacak. Şartımız da bu zaten. E, idgamlarda hep yaptığımız şey bu. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Birincisi T, ikincisi yani birinci gruptaki harflerden gelmiş. Okuyorum şimdi. Veddet daifetün. Şimdi burada iki şey var. Bunların mahreçleri aynı, sesleri farklı. Bir de böyle okuduğum zaman zorluk yaşıyorum. Veddet daifetün. Bunu yapmak yerine seslerini de aynı yapalım. Ne yapalım? T'yi silip yerine da koyalım. Yerine da harfini koyalım. Nasıl okunacak? Veddet daifetün. Bakın söylemede de zaten bir kolaylık oldu. Veddet daifetün şeklinde. İkinci örneğe bakalım. Eskalet da'vallahu. Eskalet de. Şimdi ne var? Birinci gruptaki mahrece sahip ikisi de. T ve del harfleri. T ve del harfleri peş peşe gelmiş. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Aynı mahreç. O zaman seslerini de aynı yapalım. Ve e, okumada da bir kolaylık olsun. Yapalım hemen. T'yi silip yerine D'yi koyuyoruz. Ne oluyor? Eskalet da'vallahu. Eskalet da'vallahu şeklinde okuyor, okuyuveriyorum hemen. Ve böyle idgam mütecaniseyn yapmış oluyorum. Üçüncüye bakalım. Ve gad tebeyyene. Devamını okumuyorum. Ve gad tebeyyene. Şimdi şunun tam tersi. Burada birinci T, ikinci del harfi gelmişti. Burada birinci del, ikinci D. Bunlar arasında e, değişim yapabilir mi? Yapabilir. Gördüğümüz üzere örnekte de yapmış zaten. Del harfi gelmiş. Birinci gruptaki harfte. Ve cezimli. Güzel. Ardından T gelmiş. Yine aynı gruptaki bir mahreç. Yani mahreçleri aynı bu T ile D'nin mahreçleri, çıkış yerleri aynı. O zaman sesleri de aynı olsun. Ne yapalım? D'yi silip yerine T yapalım. Gat tebeyyene. Gat tebeyyene. Yani bu gande tebeyyene demekten daha da kolay üstelik. Bu şekilde yapıyoruz. Birinci gruptaki harfler bu. Şimdi ikinci grup ve üçüncü gruptakilerin de mantığı aynı olacağından hemen değinip geçeceğim bunları. Fazla uzatmayacağım. İkinci gruptaki harfleri bileceğiz sadece. Lo, zel, S. İkinci gruptaki mütecanisinin, idgam mütecanisinin ikinci grubundaki harfler bunlarmış. Lo, zel, S. Bunların mahreçlerinin bir olması gerekiyor değil mi yukarıdaki tanıma göre? Mahreçlerine bakalım aynı. Dil ucunun dişlerin arasından çıkmasıyla oluyor. Z, zel, S. Ama farklı sesler çıkıyor. Maksat neydi? Mahreçler aynı, sesler de aynı olsun.
Ne yazmış burada? Birinci örnekte İz zalemü. O zaman ne yapalım? Aynı mahrece sahip iki tane harf. Bunu silip ikinciyi de aynısını yapalım. İz zalemü. İz zalemü. İkinciye bakalım. Yelhes zalike. Yine ikinci grupta ait ikisi de evet S ve zel harfleri aynı gruptalar. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Mahreçleri aynı ama sesler farklı. İkisini de sesini aynı yapalım. Ne yapalım? Ne yapıyoruz? Birinciyi siliyorduk değil mi? Birinciyi sil, ikinciyi oraya yaz. Ne olsun? Yelhezzalike. Olay bu kadar. Üçüncü gruptaki harflere bakalım. B mim mahreçleridir. En baştan örnek vermiştim. Yani görüntü açısından daha net olur diye bu örneği vermiştim. B mim mahreçleri. Okuyalım örneği. Ya büneyyerkeb ma'na. İkisinde mahreci yani çıkış yeri aynı. B, M. İkisi de dudaklardan. O zaman ne yapalım? Aynı grup harfi bunlar. Mahreçleri bunların aynı. O zaman sesler de aynı olsun. B'yi siliyoruz. Yerine M yazıyoruz. M okuyoruz. Ya büneyyerkem ma'na. En çok da burada belirgin oldu galiba. B tamamen e, sesi çok farklı olan M harfine dönüştü. E, mahreçleri birdi. Şimdi sesler de aynı oldu. Ya büneyyerkem ma'ne şeklinde okuyoruz. Bir not var, bunu unutmuyoruz. Üçüncü grup ile alakalı. B mim mahreçlerinde şurada. İlk önce B sonra mim gelmeli. Değil mi? Yukarıdakilerde ne vardı? Mesela D ile T yer değiştirebiliyordu. Yani önce T sonra D de gelebiliyordu. Ama burada olmaz. Niye? Çünkü aksi takdirde bir önceki dersimizden hatırlayın. İhfa-i şefevi olur. Farklı bir tecvid. Yani mimi sakinin halleri vardı hatırlayın. Mimi sakinden sonra, cezm mimden sonra B gelirse ihfa-i şefevi olur diyorduk. O zaman farklı bir tecvid olurdu. Üçüncü grup yani B mim mahrecinde önce B'nin gelmesi şartımızdır. Evet, bu üç gruptaki mahreçleri ezberlersek, değil mi? Bunları gruplandırırsak aklımızda yapma konusunda, uygulama noktasında da bir sıkıntımız kalmaz inşallah.